Arkadaşlar hepinize merhaba. Öncelikle YouTube'a ilk videoma hoş geldiniz. Ben Umut Erdem. Bugün sizlerle birlikte yeni ilk videomda vlog çekeceğiz. Bugün neler yapacağım, nerelere gideceğim. Bunları size tek tek çekip göstermeye çalışacağım. Umarım eğlenceli, güzel bir video çıkar. Umarım benim günlük hayatım, yani aslında şu an günlük hayatım olmuyor çünkü pandemi dönemindeyiz. Ve bu yüzden evde olduğumuz için pek günlük bir aktivite yapamıyorum. Okullar olsun online. Yani o yüzden zor oluyor, yani bir günlük aktivitem olmuyor ama bugün tatil gibi bir şey, sınavdan çıktık. Bir plan program yaptım kendimce. Umarım güzel bir program yapmışımdır ve güzel bir içerik çıkar sizler için. Şimdi dışarıya çıkalım yavaştan, oradan devam ederiz. Şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar merhaba. Şimdi arabaya bindim, arkadaşlarımı alacağım. Oradan bir kafede falan oturmayı düşünüyoruz. Öyle bir planımız var, yemek falan yiyeceğiz. Oraya geçtiğimde tekrardan videoya başlamış olurum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum hepinize. Görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar herkese öncelikle tekrardan merhaba. Kafeye geldik, oturduk. Şu an arkadaşlarla birlikteyiz. Onlar şu an sohbet ediyorlar. Onları çekemiyorum şu an. Size sadece şu an manzarayı göstermeyi düşünüyorum. Manzara gerçekten çok güzel. Yani Ordu'da olanlar için kahve dışı bence güzel bir ortam, gelebilirsiniz buraya. Bunu da söyleyeyim. Yani benim zaten çok nadir kafeler var. Buraya geliyorum arada bir. Daha çok vlog çektiğimde bunları tekrardan sizlere nerelere gittiğimi belirteceğim.
Uyumak zor bu arada ya. Benim de kanka boynum tutuldu.
Şimdi yavaştan size karşı deniz manzarasını göstermek istiyorum. Hemen çekelim deniz manzarası. Arkadaşlar deniz manzarası böyle. Allah çok güzel. Arkadaşlar şimdi gezdik, az biraz oturduk kafede falan. Az bir böyle arkadaşlarla bir şimdi yürüyüşe çıktık. Yani şimdi size öyle bir yer göstereceğim ki gerçekten çok güzel. Japon dostluğuyla alakalı, Türk-Japon dostluğuyla alakalı bir yer var. Böyle yeşillik, denize karşı böyle bayağı güzel bir yer. Şimdi onu çekip size göstereceğim. Bir dakika, hemen ayarlayalım onu. Arkadaşlar burada Hiroşima, Nagasaki olmasın, atoma hayır gibi bir yapı var. Ona bir mesaj olarak. Burada neler var? Ben de yani çok fazla dikkatli bakmadım buraya. Gelip sadece manzarayı seyredip bir tane top var, o topa bakıyorduk. Kadın hakları filozofu ile ilgili böyle bir yapı koymuşlar buraya. Bu herhalde bir balığa mı benziyor, anlayamadım. Gösterelim şöyle. Yani ilginç bir yapılar var. Şöyle manzarası var. Şurayı da çekip gösterelim sizlere.
Gerçekten şu deniz manzarası insanı rahatlatan bir olay. Şöyle denizin sesi, güzelliği. Gerçekten çok güzel manzara. İşte burada bir top var. Yakınlaştırabilirsem. İşte bunu anlatan iki tane Japon ve Türk bayrağı ile birlikte dostluğunu gösteren bir sembol, bir mesaj. Onu söyleyebilirim. Orada gördüğünüz yine burada da iki tane bir yapı var. İsterseniz ona da yakından bir inceleyelim, bakalım. Oraya yavaştan gidelim. Şöyle yavaştan gidelim. Evet, bu da böyle. Böyle bir yapı. Yani burası güzel arkadaşlar. Ha, yapılar böyle. Şimdi bugün bundan sonra birazcık kısa tutmaya çalışıyorum videoyu. Akşamleyin bir sporum olacak. O spora gittiğimde orada da bir video çekmeyi düşünüyorum, devam etmeyi. Ve sonra evde kapanış yapacağız. Umarım hoşunuza gider bu içerik. Umarım güzel bir video olur. Bunların devamını isterseniz eğer yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Yorumlarınızı okuyacağım. İşte güzel olmuş, devamı gelsin gibisinden. Tabii ki daha farklı içeriklerle sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Ama şu an bunu demem için çok erken. Sizlerin de bunu bana sağlaması, yani teşvik etmesi lazım. Büyümemiz lazım birazcık. Burada da iş size düşüyor. Ben videoyu çekip sizlere sunacağım. Sizler de bunu beğenip yorum yapıp bana destek olup bu desteğinizle de ben bu videoları çekip sizlere ulaştıracağım. Bakalım şimdi buradan sonra büyük ihtimalle biraz daha yürürüz sahil kenarında. Ondan sonra da eve geçip spora geçelim. Orada yine devam ederiz. Şimdilik atlayalım burayı. Arkadaşlar umarım sesim geliyordur sizlere. Gel spora geldik. Videoda sadece bunu belirtemedim. Başladığımı gösterdim. Zaten içeriklerde bunu görürsünüz. Bakalım devam ediyoruz. Serisinden gelmesini bekleyin ve seyredin. İyi seyirler diliyorum.
Arkadaşlar şimdi umarım sesim geliyordur. Sesim gelmezse buradan alt yazıyla geçeceğim. Sporun sonuna geldik. Bir kardiyo koşusu yapacağız. Bugünün de sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Yani bir günü neredeyse bitirdik. Akşamleyin evde son olarak bir videoyu tekrardan başlayacağım çekmeye. Orada görüşürüz. Kendinize şimdiden iyi bakın. Geçelim makineye. Şu an yürüyüşteyiz. Son kardiyoyu yapıyoruz. Bayağı bir yorulduk ilk gün. Umarım sesim geliyordur. Olmadı. Bir dahakine kulaklıkla konuşacağız, şey yapacağız. İyi seyirler şimdiden. Vallahi arkadaşlar bugünün son sporunu da yaptık. Vlogun son düzüne geldik. Umarım sesim çıkmıştır. Bazı yerlerde konuşum çıkmadıysa çok dikkatli dinleyip yüksek sesle altyazı olarak sunacağım size orayı. Umarım güzel bir video çıkmıştır. İlk defa çekiyorum böyle bir vlog. Yani sürekli çekerek bunları öğreneceğiz. Nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. Yani kendi başıma çekmek bir hayli zor oluyor. Bilmiyorum, benim için zor geldi şu an bugün için. Ama elimden ne geliyorsa yapacağım. Bir sonraki içeriklere sizlerin de yorumlarıyla, destekleriyle daha güzel bir şekilde video çekmeye devam edeceğim. Şimdi eve geçiyorum, duşumu alırım. Sonra videonun kapanışını, son konuşmayı orada yapmış oluruz. O videoyu bekleyelim. Buraya atlıyoruz. Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Bugün elimden geldiğince vlog nasıl çekilir veya çekmeye çalıştım, öyle söyleyebilirim. Elimden geldiğince tek başıma, bazen yardım aldım spor yaptığım esnada. Sizlere daha güzel nasıl çekebilirim, daha güzel nasıl içerik üretebilirim, bunu düşündüm ilk videomda. Umarım iyi olmuştur, umarım güzel olmuştur.
İyi veya kötü yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. Yani eleştirmek en doğal hakkınız. Burada eleştireceksiniz ki ben kendi göremediğim veya görüp de o an müdahale edemediğim şeyleri siz de yazdığınızda, düşüncelerinizi siz de yazdığınızda daha iyi bir vlog çekebilirim. Yani öyle bir beni uyarmış olursunuz. Yani benim gözümü daha net açmış olursunuz, öyle söyleyeyim. Bugün artık sona geldik. Bugün oyun oynayacağım artık. Yani şu an saat 9.30. Yani şimdi oyun oynama vaktim geldi. Şöyle bugün böyle geçmesinin sebebi sınavdan çıktım. Bugün sınav günümdü ve sınavdan çıktım. O yüzden sabah uyandığımda video çekemedim. Sınav telaşıydı, sınav psikolojisiydi derken o yüzden sabah video çekemedim. Hemen sınavdan sonra videoya başladım. Zaten onu fark etmişsinizdir ilk anından beri izleyenler. O yüzden bir dahaki videolarda sabah erkenden kalktığım anda videolara, yani vlog çekmeye başlayacağım. Daha farklı yerler, daha farklı içerikler. Bunlar sizlerle eğer siz de beğenirseniz buluşacak sizlerle bu içerikler. Yani alanı geniş tutun. Çekeceğim konuları geniş tutun. Dar tutmayın. Bunları siz teşvik edeceksiniz bana. Ne isterseniz abi şunu çek veya bunu çekersen güzel olur gibisinden. İstediğiniz her yorumu yazabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Bu biraz sonlara doğru açıklama videosu gibi bir şey oldu. İlk videom çünkü bunları söylemem lazım. Yani kendim rahat edemem. Yani ne düşünüyorsanız yorumlarda belirtin. Beğenmiyorsanız beğenmedim, şöyle çek, böyle çek veya beğendim çok güzel olmuş, devamını bekliyoruz gibisinden. Yani istediğiniz ne varsa ama saygı çerçevesinde tabii ki de bunu söylüyorum. Uymayanlar da olabilir. Ama ben sizden rica ediyorum bunu. Saygı çerçevesinde ve sevgi çerçevesinde bu yorumları paylaşırsanız ben mutlu olurum. Her yorumunuzu okuyacağım. İnşallah izlenir. İzlenmezse yapacak bir şeyim yok. Onu artık sonraki zamanlarda düşünürüz. Şu an ama ben hepinizi gerçekten çok seviyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı da altlardan unutmayın diyeceğim, ilk videom. Yani olmanızı isterim ama bundan sonraki videolarda bunu dile getireceğim. Tabii ki ilk videom. Bunu da söylemem lazım.
Hayırlısı diyelim şimdi size. Arkadaşlar şimdi işte burada oyun oynayacağım. LoL açık. Zaten bilenler, beni bilenler, tanıyanlar olacaktır. Benim YouTube kanalım ilk değil bu. Bir kanalım daha var, oyun kanalı. Bu ayrıyetten vlog kanalı olarak açtım bunu. Şimdi bu gece burada LoL oynayacağız. Sonra Valorant'a geçeceğiz. Böyle sizlere bunu göstermek istedim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Artık tatile geldik diyebilirim ama ben kendim için diyemiyorum. Benim çünkü Temmuz'un 9'unda büyük bir sınavım var. Tatile girmiş olanlara, YKS sınavından çıkacak olanlara haftaya güzel bir tatil yapmalarını diliyorum. Keyfini çıkarın tatilin. Tabii zor olacak pandemide ama elinizden ne geliyorsa yapın. Sizleri seviyorum. Ben inanıyorum ki güzel başarılara imza atacağız. Kendinize çok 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 dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.